Risale-i Nur'un hizmetinde tecelli eden rıza ilahi ve tevfik nurlarının tevali ve devam etmesi için herhalde Hazreti Üstad Bediüzzaman'ın takip ettiği meslek ve meşrebi, yarım asra yaklaşan uzun bir hizmet devresinde muhtelif hadiseler, şiddetli tazikatlar ve hücumlar karşısında maddi ve manevi engeller içerisinde takındığı tavır, niyaz ve yaşadığı halet ruhiye ve gösterdiği azim ve sadakat gibi ahvali olan sıddıkiyet mesleğidir ki, nur talebeleri için ehemmiyetle bilinmek, bak nur talebeleri için ehemmiyetle bilinmek, anlaşılmak ve yaşanmak icap eder. Çok dikkatle üzerine durulması, tefekkür edilmesi gereken bedihi bir hakikat vardır ki, o da şudur. Risalelerde, mektuplarda, lahikalarda defalarca yazıldığı gibi mübarek ustadımıza müracaat edenler ve ziyarete gelen bütün ziyaretçiler hemen umumiyetle daima görüyorlardı ki, ustadımız onların nazarlarını Risale-i Nur'a tevcih ediyordu. Acaba bunun sır hikmeti neydi? Mütemadiyen ne için bu noktada tahşidat yapıyordu? Hep Risale-i Nur'u, beni değil diyor bak. Yok diyor, gelmeyin diyor, Risale-i Nur diyor. Hep Risale-i Nur'u nazara çeviriyordu, hep böyle çeviriyor. Şahıs merciyeti yoktur nurculukta. Şahıs merciyeti yoktur. Şahıs merciyeti yoktur arkadaşlar. Şahıs merciyeti yapıldığın anda nurculuk orada ruhu ölmüştür. Nurculuk değil, adamcılık yapıyorsun o zaman. Bak ustadımız onların nazarlarını Risale-i Nur'a tevcih ediyordu. Acaba bunun sır hikmeti neydi? Mütemadiye ne için bu noktada tahşidat yapıyordu ki? Alışılmamış. Alışıla gelen bir meslek değil nurculuk. Niye? Eskide babadan oğula post geçerdi. Halifelik gibi. Yani bu Osmanlı şeyi gibi öyle geçiyordu. Şimdi mesela tarikata da öyle. Nurculukta hakikaten her şey orijinal olduğu gibi bu da orijinal. Şahıs merciyeti Risale-i Nur'da yok olmuş. Hani ondan sonra kim geçecek? Bedi. Mesela Adıyaman'da şu anda şey yapsa hemen adamlar belli. Suudi Arabistan kralının işte şeyler belli. Kim geçeceği belli. Esat Coşan Hazretleri'nin şeyinden sonra hemen belli. O kadar yaşlı, kamil insanlar var. 40 yaşındaki oğlu geçti.
Yani tuhaf, o kadar kamil insan. Ben de tanıyorum yaşlılar. 70 yaşında, 80 yaşında, 60 yaşında kamil, fazıl. Hatta onunla emsal olanlar da vardı. Esat Coşan Hazretleri ama oğlu geçti. Böyle. Ama nurculukta alışılagelmiş bir hakikaten yöntem de değil. Şahsı kaldırmış her yerde kimse kimseyi tanımadan, kimse kimseyi görmeden, kimse kimseden ders almadan herkesin elinde Kastamonu ve Emirdağ geçince herkes aynı iş yapıyor. Ama birbirlerini tanımıyorlar.
İsmi de antika Hasan abi. Mesela Kadiri var, Süleymancı var ama Nurculukta Nurcu isim yok.
İsim yok.
Yani. Nurcu.
Kadiri, Abdülkadir Kadiri, Şeyh Abdülkadir Geylani, Kadiri, Bahattin Nakşibendi, Nakşibendi ismi. Yani isimle anılıyor. Risale-i Nur hakikaten yok. Allah'ın bir ismidir Nur. Kur'an'ın bir ismidir Nur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ismidir Nur. Esma-i Hüsna'dandır Nur.
Üstad mesela şey yapabilir, Saitçi diyebilir ama yok.
Saitçiler he.
Süleymancı mesela.
Ha, hiç düşünmemiştim evet. Yani hakikaten şahısçılık. Öyle harika bir ders ki bu. Anlayan için tabii. Çünkü niye bak. Bana böyle demişti. O da dedi ki Rüştü abi, Zübeyir abi demişti diyor. Ben naklediyorum size. Dedi ki, kişi diyor kaderi iyi bilmeyebilir. Haşir dersini iyi diyor takdim etmeyebilir, anlayamayabilir. Ama diyor Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin içinde dusturları yapamazsa, yapmasa bile kabul etse şahs-ı manevinin içinde olur, dev sebaplar olur. Ama öyle bir kişi düşünün ki proftur, abidir, vakıftır, hocadır, ne bileyim meziyetlidir. Çok acayip belagat sahibidir. Milleti de anlatıyor. Binlerce, milyonlar arkasına takmış. Ama Risale-i Nur'la hareket etmiyorsa onun hareketi kendi başınadır. İştirak amali huliyeden mahrumdur. Hasenat, seyyiatı seni kendisine hastır. Kendi günahıyla, kendi sebabıyla haşredilecek. Cemaatin sebabından alamayacak. Zaten bu Risale'de mevcut biliyorsunuz. Bak kaybı görüyor musunuz? Çok iyi haşir dersini yapıyor. Çok iyi kader dersini yapıyor. Hatta kitap da yazabiliyor. Kitap da yazmış kader hakkında. Ama Risale-i Nur'un dusturlarıyla hareket etmiyor. Böyle bir zaten adamın aleminde yok ya. Ne demek yani? Bakacağız da ne gerekiyorsa onu yapacağız ya. Öyle dedi yani bana. Anlamadım dedi ya. O dedi ustad diyor talebelerine dedi o şey, sorularına verdiği cevaptır dedi falan. Hatta Anadolu'da şöyle rastladım ben yani. Tanımıyorlardı beni. Epey var eskiden. Seyahat ettiğim zaman imani ders yaparlardı Tevhid Haşir. İkinci ders şöyle yaparlardı. Kardeş oradan billahi oku da gidelim hadi. Hadi. Billahi bir şey oku, bir şey oku hadi gidelim. Ve böyle Mehdi Azam'ın, Müceddid Azam'ın şahısların aynasında Allah'ça ilham edilen meslek ve meşrep dusturlarını şöyle yapıyor. Bir şey oku gidelim.
Ya o zaman Kur'an'da hani Hulusi abiye, Sabri abiye sen onlara atfen söylüyorsan, Tenekeci Mehmet Efendi ona has diyorsan, külliyatta olmaması lazım. Kur'an'da da öyle. Yusuf Aleyhisselam'la has olan bir derse, bana ne yani Yusuf Aleyhisselam'ın dersi? Musa Aleyhisselam kızsan ben ne yapacağım? Kab bin Malik'i ben ne yapacağım? Musa'yı ben ne yapacağım? Hızır'la Musa'nın seyahatini ben ne yapacağım? Benim böyle bir seyahatim yok ki. Ne peygamberim. Ben Musa da değilim, İsa da değilim. Ben ne yapacağım başkasının kitabını? Ben Kenan kuyusuna da girmeyeceğim. Yani şahıslar nezdinde, şahısların simgesi ve aynedarlığı miratı üstünde hakikat ifade ediliyor. Sabri kardeş dediği zaman sileceksin Fatih'im. Fatih kardeşim diyecek. Erdinç kardeşim diye okuyacaksın Barla'yı, Kastamonu'yu. Aziz Sıddık Mehmet kardeşim diye Ersal diyeceksin, Hasan diyeceksin. Yoksa ona hassa kıyamete kadar bu dersler bize niçin ders yapıyor? Ona hassa onunla gömülmesi lazım. Hulusi abiyle olan ders gömülmesi lazım. Hulusi abiyle alakası yok. Camideki, mihraptaki şey gibi. Ebu Bekir insanlıkla alakası yok o işin. Ebu Bekir Ömer'dir, Osman'dır, Ali'dir, Hasan'dır, Hüseyin'dir. Allah ve Muhammed. Onlar simgedir. Onun şahsında, miratlarında, aynasında İslam'ın hakikatleri ifade ediliyor. Peygamber Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu İslamiyet'in temelini teşkil eden sıddıkiyettir. Ebu Bekir aynasında gözükmüş. Adalettir. Ömer aynasında gözükmüş. Allah Resulü'nün sıfatıdır. Ömer'in özelliği değil o. Rıfk, şefkat, sahiplenmek, acımak Osman aynasında. İlim, irfan, kemalat Ali aynasında. Fedakarlık, af, hakkın iken vermek, hakkın iken vazgeçmek Hasan aynasında. Cihat ruhu da Hüseyin aynasında gözükmüş. Allah ise mihraptan kaldırırsan Allah yerine Rahman koy, Kerim koy, o da isim. Olmaz. Zatı gösteriyor o. Muhammed yerine Beşir koysan, Mahmud koysan gene olmaz. Mustafa da koysan olmaz. Çünkü Muhammed Nur-u Muhammed'i o çekirdeğin adıdır. Vacib-ül vücudu simgeleyen Allah lafzıdır. Mümkünatın çekirdeğini simgeleyen Muhammed şeydir. Çekirdeğin adıdır. Simgedir. Risale-i Nur'da da aynen böyledir. Mesela Ashab-ı Kehf'in olayını ben ne yapacağım ki? Hem hadiste hem Kur'an'da geçiyor. Daha hangi bir Müslüman diyebilir ki benimle hiç alakası yok? İşte bu da öyle. Onun aynasında bize kelam sarf ediyor ustad. Onun zemininde ifade ediyor. Zaten öyle diyor. Ey Osmanlar, Hasanlar, Saidler. 300 sene sonra işte beni dinleyecekler. Kıyamete kadar diyor zaten burada diyor.
Evet, bu muazzam bir hakikattır. Ve Hazreti Bediüzzaman'a kafil bir muazzam hakikatin, Bediüzzaman'a kefil bir muazzam hakikatin ifadesidir ki dersimizi Hakaiki Kur'aniye ve Envar İmani hazinesi olan Risale-i Nur'dan aldığımız gibi birbirimizle manevi münasebet, bak birbirimizle manevi münasebet, birbirimizle manevi alaka, uhuvvet ve muhabbet düsturlarımızı da hep o Risale-i Nur'dan ders alacağız. Evet, bu zamanda bu dehşetli ve cihanşumul hadiseler hengamında Kur'an şakirtleri cüzi ve külli, ferdi ve içtimai bütün ders ve ikazlarını Risale-i Nur'la tahsil edeceklerdir.
O bir önceki neydi Hasan abi? Bir önceki ne? Muhabbetimiz bir Risale.
Ha, bak şimdi. Evet, bu muazzam bir hakikattır ve Hazreti Bediüzzaman'a kafil bir muazzam hakikatin ifadesidir ki dersimizi Hakaiki Kur'aniye ve envar imani hazinesi olan Risale-i Nur'dan aldığımız gibi, imani derslerimizi Risale'de aldığımız gibi birbirlerimizle manevi münasebet. Nasıl kuracağız yani? Münasebetimizin şekli nedir? Mesela İhlas Risalesi yok. Kastamonu yok. Emirdağ yok. Benim anladığım şuydu. Kastamonu zahirimizi tanzim ediyor. Yap, yapma, düşün, şey yapma. Emirdağ ise enfüs yapılanmayı yapıyor daha çok. Böyle hissetme, böyle şey yapma, böyle düşünme, böyle git. Mesela bak, Risale, bak birbirimizle manevi münasebet, alaka, uhuvvet ve muhabbet düsturlarımızı da hep o Risale-i Nur'dan ders alacağız.
Muhabbet.
Muhabbetin şekli de nasıl olacak?
Yani
Adam putlaştırıyor abisini, ablasını veya kendisini. Veya tenkit ediyor. Uhuvveti zıt, tenkit ediyor mesela.
mesela diyor ki abini diyor şeyh yapma diyor değil mi Risale'de?
He, yani kaynak yapma diyor ama ayna lazım diyor. Yani ayna güneşi sana gösterdiği için ayna lazım. Ama ayna güneş deme. Aynaya güneş deme. Ama güneşi yansıttığı için yansıttığı miktarca biz elimizde tutarız. Yani o şeye tuzağa da düşmeyiz. Ehli dalalet bunu yerde yukarısında görmek istemiyor. Yere inmesini istiyor. Bunu çürütemiyor. Çürütemiyor bunu. Bunu tutan eli kırıyor, bu da düşüyor. Bu eli de kırmayacağız. Ama bu eli ehli zındıka bunu kaldıran eli yok etmek istiyor. Bunu yok edemiyor. Ama bu eli yok edince bu da düşüyor. Ama biz hem bu tuzağa düşmeyeceğiz, hem de şahısları putlaştırmayacağız, ilahlaştırmayacağız. Kaynak değildir, kaynağın yansıtıcılarıdır. Güneşi gösteriyorlar. Onu gösterdikleri için ayakları başımızın üzerindedir, Zübeyir abinin sözüdür.
Bu hizmet-i maniyede bir sene sadakatla hizmet edenin ayağı başımın üzerindedir demiş. Ki doğru, Risale'nin ruhu da budur. Hani onu da şey yapacağız. Yani mesela tarihçe hayatta geçiyor. Siz diyor Risale-i Nur'a mugayir gidiyorsunuz. Tarihçede bak ben söyleyeyim, siz hatırlarsınız. 500 küsürde. Ustad kendisine muhabbet istemiyor, merci istemiyor. Siz diyor ustadınıza muhalif olarak ona muhabbet ediyorsunuz, merci yapıyorsunuz. Orada diyor ki bu bir tuzaktır. Bu zındıka konu elbette ki kaynak değil ama o ruh lazım. Aynedir bu alem, her şey hak ile kaim. Mirat-ı Bediüzzaman'da Allah görünür daim. Aynedir bu alem, her şey hak ile kaim. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Niye Resulullah demiş ki aleyhissalatü vesselam beni nefsinizden ve canınızdan en çok sevdiklerinizden daha çok sevmedikçe. Enaniyet değil ki bu. Senin hakikatına nazarı çeviriyor. Benim aynamda gözüküyorsun diyor. Ben bir aynayım, herkes kendisini bende seyreder. Aynı sır ustada da var. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Mirat-ı Risale-i Nur'dan Allah ve Kur'an ve Resulullah görünür daim. Onun için biz şey yapıyoruz. Bediüzzaman nedir diye Risale-i Nur'a bakmıyoruz. Risale-i Nur'a Allah ne diyor, Kur'an ne diyor, Resulullah ne diyor diye bakıyoruz. Gözlük gibidir. Hiç kimse bak bu gözlük nasıl bir şeydir veya dürbün nasıl diye bakmaz. Ha, bak. Bakmak için bakar. Hiç kimse gözlük görmez. Gözlüğün kafamda olduğumuzu bile unuturuz. Çoğu zaman gözlük arıyorum kafamdayken. Risale-i Nur da gözlüktür. <clears throat> Evet, bu zamanda bu dehşetli ve cihan şumul hadiseler hengamında Kur'an şakirtleri cüzi ve külli, bak Kur'an şakirtleri cüzi ve külli, ferdi ve içtimai, bütün ders ve ikazlarını Risale'ne tahsil edeceklerdir. Bak insanlık cayır cayır yanıyor. Sadakati olmayan nur talebeleri de yanıyor. İçtimai geniş dairelere bakmayın diyor. Tamam ben dinlemediğim habere bakmadım diyor. Adam dershanelere gazete sokuyor. Hizmet demiş yani. Peki bedeli nedir? Hepsinin kafası darmadağın. Bakanlar için söylüyorum. Ruhen mustarip. Öyle mi değil? Öyle demiyor mu? Bak. Hepsi müzdarip. Ben size söyleyeyim şey yapın. Bak. Ben tahmin ediyorum ki 123 Kastamonu. Bütün küre-i arzın bu yangınında ve fırtınalarında selameti kalbini, <clears throat> istirahat ruhunu muhafaza eden ve kurtaran yalnız hakiki ehli iman ve ehli tevekkül ve rizadır. Bunların içinde en ziyade kendini kurtaranlar Risale-i Nur'un dairesine elini sağlayarak girenlerdir.
Sadakatle giren.
Aferin. Sadakatla girenlerdir. Çünkü bunlar Risale-i Nur'dan aldıkları imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal hikmetini, cemal adaletini müşahede ettiklerinden kemali teslimiyet ve rıza ile rububiyet-i ilahiyenin icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar, rıza gösteriyorlar. Merhamet-i ilahiyeden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. Ama bazısı da Risale-i Nur dinlemediği için bak ne imanı tehlikede olduğunu görün. <clears throat> Bu zamanda merak ile radyo vasıtasıyla ciddi alakadarane küre arzdaki boğuşmaları merak edip bakanlar. Bakmak televizyon demektir. Radyo dedi sonra televizyona döndü. Dinleyenler demedi.
Şimdi fark ettim ben.
Şimdi fark ettin değil mi? Bak bu zamanda merak ile radyo vasıtasıyla ciddi alakadar küre arzdaki boğuşmaları merak ile bakanlar. Dinleyenler demedi. Dikkat edenler ne olur üstadım baksam maddi ve manevi pek çok zararları vardır. Ya aklını dağıtır manevi bir divane olur, ya kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur, ya fikrini dağıtır manevi bir ecnebi olur. Dün akşam derste gördünüz değil mi şahidini? Sümbül Efendi Hazretleri bir talebesi varmış ama hepsi kıskanıyormuş. Yazılı yapmış. Demiş ki ben demiş bir soru soracağım. 60 tane mi neymiş? Bir rivayete göre 40 tane talebe. Yazılı kağıdı vermiş şimdiki tabirle. Demiş yazın bakalım soru 1. Allah bu kainatın yönetimini, rububiyetini, icraatını size verse ne yapardınız? Birisi yazmış hastalığı kaldırırdım. Kimisi demiş ki Allah icraatını bana verseydi ölümü kaldırırdım. Ötekisi musibeti kaldırırdım, fakirliği kaldırırdım, eşitliği getirdim, bilmem ne yapardım. Tek bir tane çocuk şöyle yazmış. Her şeyi merkezine koyardı. Onu çıkartmış. Demiş herkes yani ne demek bu merkez koyan? Allah'ın yaptığı şu icraatı şöyle yapardım demek Allah'ın icraatını beğenmemektir. Hastalığı kaldırırdım demek Allah hastalığı yanlış yapmış. Ben olsam kaldırırdım. Bu Allah'a suizandır. Oysa ben diyor her şeyi verdiği gibi teslim ederdim yerine. Ne olması gerekiyorsa onu onaylardım demiş. Ve adı Merkez Efendi kalmış. Bak şeyde Topkapı Mezarı'nın orada Merkez Efendi. Allah rahmet etsin ona.
Ha şimdi niçin bunu söyledin? Sen kafan çalışmaz kardeşim. Sana yazılı kağıt verdi. Ustad. Bu kainatta bu icraatları ne yapardın? Ben karışmazdım kardeşim bak. Eğer karışırsa niye böyle oluyor? Niye böyle gidiyor? Allah'a suizan ediyor. Allah'a suizan ediyor, tamam mı? Allah'a isyan ediyor. Dün gördünüz mü? Allah dedi dersin ortasında bir tanesi bu şeyi söyledim. Söylediğim halde işin püf noktasını o kadar kaybetmiş, o kadar blok olmuş ki. Orada değil miydi Fatih? Ne dedi? Ben bana verseydi dedi. Böyle izah ettikten sonra ha, aslında böyle bir şey değiştirirdim diyen Allah'ın rububiyetini beğenmemiş olur dediğim halde dedi ki ben olsaydım Suriye ve Mısır'daki savaşı yaptırmazdım diyor. Dedi mi demedi mi?
Dedi.
Ya. Neydi peki? Ne oldu o zaman? Ya aklını dağıtır manevi bir divane olur. Ya kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur. Ya fikrini dağıtır manevi bir ecnebi olur. Evet ben gördüm, kendim gördüm. Lüzumsuz bir merak ile kendi yaratılışı merak etme. Sen ne demiştin sen? Beni etkiledin ha sen. Ama seni de etkilemiş. Sen neydi o? Nadir abi sana dedi. Hangi şey seni çok etkiliyordu?
Şu süs kabağı tefekkür ediyor.
Ha süs kabağı ne kadar harikadır. Değil mi günlerce?
Günlerce onu böyle hayretle, hayranlıkla baktım ona. Yani beni çok etkiledi, tefekkür ettim onu. Ondan sonra Nadir abiye de o hissiyatımı onunla da paylaşayım dedim. Bana dedi ki kardeş dedi onda ne takılıyorsun dedi. Sen kendine bak dedi, onu bırak dedi.
Bak ne gördün mü? Süs.
Ondan sonra süs kabağını bıraktım. Kabak çürüdü gitti.
Gördün mü? Süs kabağı bak. O da ne kadar harika. Günlerce diyor uğraşıyordum. Ne kadar harika. Nadir abiye göstermiş. Bak Nadir abi bu <laughs> ne kadar güzel değil mi? Şuraya bak. Hissiyatını paylaşmak için. Bak ne diyor? Ne ona takılıyorsun diyor. Ondan daha harika sensin diyor. İşte kendini unutturuyor geniş daire. Kendini unutturuyor. Kendini merak etmiyor. Kendine yabani, yabani ve yabancı.
Merkez FM'e çıkıyor.
Merkez efendilikten çıkıyor. Merkezde efendi olmaktan çıkıyor. Sana ne bu kainatın icraatını Allah sana mı verdi? Allah Muattıla mezhebi gibi Allah yaptı kainatı, karışmıyor artık. Kim ne yaparsa yapsın mı zannediyorsun? Ya. Bak sadakat yok. Sadakat olsaydı yapmazdı. Fiili bu. Kızacak, bana kızacaklar ama. Bana kızacağına kafana kız kardeşim. Nefsine kız. Ama de ki sen söylediklerini yalan söylüyorsun, yanlış söylüyorsun, tevil ediyorsun, çarpıştırıyorsun, çarptırıyorsun desen amenna ve sadakna. Hiç beni dinleme çünkü bir bedeli yoktur. Ama az ileride 122 göstersem 118 56 diyor ki 8 sene diyor kerpiç evi olduğu halde tahtalı radyo dinlendi, sesi geldiği halde diyor hiç dinlemedim, bakmayan Gazeteyi almayan 8 sene bir tanesi Samsun'dan gönderiyormuş. Doğu mu neydi o? Ondan sonra abiyle ustanın adresini gönderiyormuş. O da zannediyormuş ki o gönderen dergi vesaire gazeteyi ustad okuyormuş. Hemen yok ediyorlarmış. Ustada göstermiyorlar. Burada diyor dinlemeyen, bakmayan diyor mu demiyor mu? Niye söylüyor bize? Yapma diyor sana da. Peki niçin misal verdim? Fiili sadakatın olmayınca bedelini hemen ödeyeceksin. Kafan darmadağın, asabi, buhran, tefekkür edemez, sıkıntı içinde, stres içinde değil misin? Hanginiz, hangimiz veya kimler, kim duyuyorsa soruyorum. Haberi dinledikten sonra of be, iyi ki dinledim ben, ne kadar rahatladım ya. Ah bir risale okuyayım şimdi. Oldu mu böyle bir şey? Hep gergin, hep moralı bozuk, hep can sıkıntısı. Hatta o kadar seni sıkmış ki sağa sola telefon ederek, sağa sola giderek konuşma ihtiyacını duyup o sıkıntıyı bertaraf etmeye çalışıyorsun. Öyle mi değil?
Veya o hadiseler üzerine gidip onunla ilgili seni rahatlatacak görüşler almaya çalışıyor.
İşte onu kastettim. Abiler, kardeşlere telefon ediyorsun.
Hı hı.
Rahatlatması için. Bir de cevap vermiyor. Kardeşim bu konuyu açma dedim bir tanesine. Ya dedi biz sizi ne zaman arayacağız? Kusura bakma dedim. Pozitif kuyusunun kapağını açıp pis kokuyu alıyorsun. Sonra benim içimdeki pis kokuyu çıkar. Ben dedim senin çöplüğün değilim. Sen dedim televizyonların çöplüğü oldun, bana da aktaramazsın. Başka mevzu yoksa kapat telefonu. Bunu konuşmak istemiyorum. Ben kendime dikkat ediyorum. Geliyorsun pis.